Hello. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, tekrar slime videolarıyla bomba gibi böyle canavar gibi tekrar geri dönüş yaptı.
Kapı açık.
Geri dönüş yaptım, evet.
Geri dönüş.
Slime geri dönüş. Geri dönüş diye bir laf yok.
Bir dakika.
Evet. Geri dönüş.
Şöyle yapsak, şöyle.
İleriye dönüş yapıyoruz.
Tamam.
Evet canlarım, canım arkadaşlarım.
Şöyle yapsak da bir kapı kapansa. Gel abla, bir kapı kapansın.
Evet canlarım, yıllardır boraks boraks diye ağaca çıkıyorduk. Artık çıkmıyoruz çünkü.
<gasps> Bir dakika, bu dünyada gördüğümüz en fazla boraks.
Evet, minnacık minnacık kutularda almıyor muyduk Buse? Onu karıştırıp karıştırıp slime'lar yapmıyor muyduk Buse?
Alıyorduk. Yapıyorduk.
En iyi slime'ları göz losyonu, yani lens losyonuyla yapmıyor muyduk Buse?
Ah evet.
Hani sağlıklı diyorduk.
Adı neydi? Adı neydi?
Remu, Temu, Renu, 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 Renu.
Reti. Aa, Reni. Reni.
Evet, şimdi geçenlerde şu 1 dolar.
Reni. $1.
1 dolarcıdan aldığımız malzemelerle bakalım neler yapacağız.
Dollar Tree.
Şu ne?
Hemen bunun hikayesini anlatıyorum arkadaşlar size. Dollar Tree denilen yerde her şey eskiden 1 dolarmış. Ekonomi patlayınca 1.25 yapmak zorunda kalmışlar ama adı hala Dollar Tree olarak kalmış. Yani her şeyi 1.25'e aldık.
Şahane, kokulu. Kadınlar için sanki adeta Buse bir tıraş köpüğü. Ay, kadınlar tıraş oluyor mu Buse?
Oluyor.
Şurada birkaç tane var. Bunları böyle...
Ah! Oh, wow!
Böyle.
Bu kadar nasıl temizleyebilirsin ki?
<laughs> Oh, neyse. Tamam, şunu şöyle bir yere bırakayım şimdilik.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Kokusu çok güzel değil mi?
Benim gözüme şu ne gibi geldi biliyor musun?
Hı? Krem şanti.
Evet, şunu bandırıp yiyesim geldi. Hayır, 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 hayır.
Deneyelim mi? Poyraz'a şaka yapalım mı?
Oh my god.
Anne balığı da anne balığı.
Ne?
Canım benim de çilek istiyordun ya bir tane.
O ne?
Kremalı çilek.
Lütfen.
Krem şantili çilek.
Yok, istemiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Neden?
Çünkü bir tane krem şanti falan değil bu.
Ne bu? <laughs> İnanmadım.
<laughs> Evet. İnanma. Tıraş köpüğüydü Poyraz.
Harika bir soap aldım. Hepsini kullanacağım. Hepsini kullanacağım. Hepsini kullanacağım.
Ah, tamam, bir kere söylesen anlıyoruz.
Hepsini. Hepsini. Ay, bu kadar çok sabunu ne yapacaksam ya.
Oo.
Sabun zaten, sabunu kullanırsam boraks kullanmaya gerek kalmayabiliyordu. Bakalım olacak mı? Bu işe yarayacak mı?
Banyo bombası.
Banyo bombasını küvetimizde patlatalım mı Buse?
Olur. Wow.
Wow, altın patlatacağız. Ve <laughs> bu ne yahu?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Bunu neden almışım acaba ya?
Bunu slime'da ne diye kullanabilirsin acaba ya?
Açılmıyor bile Buse. İttir, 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 ittir.
Koku nasıl?
Kokusu berbat ötesi.
Ne ya? Aa, çok beğendim.
Güzel mi?
Suave kokuyor işte. Bu tam bir suave kokusu.
Sen kullan o zaman. Kullan o zaman sen.
Hayır. <laughs>
Ve evet, ana maddemiz de bu. Yaşasın slime diyoruz ve hemen başlıyoruz.
Elmers.
Kollarımızı sıvadık.
Bir dakika. Öncelikle boraksı biliyorsun ki toz halinde kullanamıyorsun Gül abla. Boraksı suyla karıştırma.
Boraksa ihtiyaç duymayabiliriz belki dedik ya.
Ama borakslı yap. Bu videonun amacı boraks. Duymak zorundasın.
Sabunları ne yapacağız o zaman?
Sabunlar başka videoya.
O zaman sabun vs boraks diyelim. İki parça yapalım. Okey.
Oo.
Bence yeter, bu çok bile oldu.
Hatırlıyor musun? 4 çay kaşığı boraksa 5 çay kaşığı su falan diyorduk.
Evet. Ilık su diyorduk. Ben şimdi sıcağı açtım. Birazcık böyle kaynasın. Ilık olsun.
Ilık su olmuş herhalde ona. Bu ne? Yapma.
Suyun sıcaklığını test ediyorum. Evet, ılıklaştı.
Wow.
Wow diyorum. Birazcık çözülmesi için kenara hemencecik bırakıyorum. O arada hemen tutkalıma alıyorum.
Eski günlere geri döndük.
Evet, yaşasın.
Yuhuu.
Şimdi bunu biraz sonra bir arkadaşımıza gideceğiz. Ona hediye olarak götüreceğim.
Slime.
Evet, slime hediye edeceğim. Bulaşık deterjanı. Sabun görevi görebilir.
Sabundan buraya nasıl geçtik ya? Neden dediğimizi yapmıyoruz ya biz hiçbir zaman?
Ha sabun, ha bulaşık deterjanı. İkisi de aynı.
Boraksa gerek kalmadan bunun olacağına inancın tam mı gerçekten de?
Belki sabun eklerim, dur. Daha şey bitmiş değil. Daha videonun başındayız. Arkadaşlarım bu arada video başı kalbini istiyorum sizlerden. Başında sayılırız, evet. Ortasında, sonunda, her yerde, nerede isterseniz bana kalp gönderin. Ve ne merak ediyorsanız, biz neredeyiz, ne yapıyoruz, bizi Instagram'dan takip ediyorsunuz. Evet, YouTube'daki diğer videolarımızda gördünüz. Biz neredeyiz yahu? Bu nereden çıktı yahu? Bu ev neresi? Bu ülke neresi? Lütfen her şeyi yazar mısınız canlarım? Evet, tıraş köpüğünde sıra Buse. Tıraş köpüğünden umudum var.
Yay.
Ve bana boraks kullandırmayacak.
Hiçbir şey oldu yok. Köpük oldu yani sadece.
Bulaşık deterjanının hiç mi fonksiyonu yok sence? Sabun. Sabun.
Gül abla boraks koyacaksın ona. Yapacak bir şey yok.
Bunu da mı koyacağım?
Bu sadece borakslı bir slime olsun. Bu borakslı ve bulaşık deterjanlı ve köpüklü olsun. Ne diyorsun?
Köpük de olmasın o zaman bu.
Köpük koydun Gül abla. Ah!
O diğeri.
Onu koymayacağız işte. O sadece boraks artı glue.
Evet. Evet, bulduk çözümümüzü. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz.
Ah!
Şimdi dipten almayacağım çünkü diptekiler hala çözülmemiş.
Erimemiş boraks.
Evet.
Elle giriş Gül abla ya. Aa.
Evet, hala slime furyası var mı bilmiyorum ama bizde var arkadaşlar.
Bizde var arkadaşlar.
Biz seviyoruz, evet. Slime koleksiyonumuzun hepsini çöpe attık. Türkiye'de buraya geldik.
<laughs> Gül abla parmaklarını şu şeye batırıp öyle sonra oraya batırıp da öyle bir şey yapar mısın? Merak ediyorum. Tamam yeter. <gasps> Oh.
Wow, çok güzel olacak. Şimdi senelerin tecrübesi konuşuyor. Çok fazla köpük koymayın. Kopuk kopuk oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Hem babalarınızdan fırça işitmeyin. Babalarınızın tıraş köpüğünü bitirmeyin. Aa, aşağıdan aşağıdan sarı sarı boyalar var. Sarı böyle neonluklar var.
Neden?
Neden sence? Bulaşık deterjanları olabilir mi?
Evet. <laughs> Çok az daha istiyor mu acaba boraks?
Evet. Bu tutkal istiyor bebek.
Ne?
Evet.
Veya şundan.
Bak lımbır lımbır. Ondan olmaz. Ondan olmaz. O nasıl olsun Buse? Olur mu? Hadi. Koltuk altı deodorantından slime. Bunu ilk kez yapıyorum bu arada. İlk kez. Wow.
Vardı bizim evde bunun gri Dove'u vardı. Onunla yapmıştık birkaç kere.
Evet. Onu ben rahatlatıcı video yapacaktım ondan. Bir türlü yapamadım.
Yapamadan taşındın.
Buraya geldim. Evet.
Aa, sesler.
Hiçbir şey olmadı. Bence bunun hiçbir etkisi yok.
Eskilere gittim.
Ve bakın dediğim gibi
Aa!
fazla ne? Ne oldu?
Nasıl bu kadar pat diye delinir? Au! Hayır.
Çünkü köpüğü fazla oldu. Yine Gül abla arsızlık etti ve köpüğünü fazla koydu.
Gül abla kim köpüğe karşı çıkabilir ki? Köpük çok güzel.
Evet, gerçekten köpük harikaydı.
Ama şimdi sadece boraks artı Elmers'ı çok merak ediyorum. Çünkü tamamen Amerikan usulü olacak. Elmer's ve boraks. Yani bildiğiniz.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Devam diyorum.
Neye devam? Karıştırmaya mı?
Ya Elmer's koymaya, boraks koymaya devam. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, daha fazla.
Bak katı olursa tutkal eklemeyeceğim çünkü tutkalımı bitirdim.
Evet.
Minnacık tutkal almışız.
Tutkal ne alaka? Tutkal sakın ekleme zaten. Sadece tek bir malzeme var. Tutkal artı boraks. Bunu da...
Sadece iki malzemeden.
Evet.
Hani benim bebek pudram?
Ya bir dur. İki malzeme diyoruz ya.
Diğerine bebek tutkalı lazım.
Bebek pudrası.
Bebek <laughs> Bebek yağıyla.
Bebek tutkalı. <laughs> Bebekleri yere yapıştırmak için arkadaşlar. Ağlamasınlar, kıpırdayamasınlar diye yatağa yapıştırmak için.
Evet.
Gül abla kaşıktan vazgeçer misin? Biliyorsun ki slime el lezzeti görmeden, o el yumuşaklığı görmeden olmayan bir şey.
Evet, elimin lezzeti de vardır şimdi.
Vardır şimdi <laughs> o yüzden.
Ay, ojelerimle uyumu.
Oo. Çok güzel. Daha fazla boraks. Hatta dibinden dibinden.
Evet, neden olmuyor?
Çünkü su kaldı şu an üstünde. Boraks dipte. Ya şöyle dipten al. Dibe doğru soksana ya. <laughs> Doldursana elini şöyle dibe. Heh. Sakalım yok ki ya.
Dibe doğru değdirmedim ki. Seni dinlemedim ki.
Daha fazla koy, daha fazla koydum, o yüzden koydum.
Aa, temizlemeye bile başladı. Demek ki olmuş bitmiş de bizim haberimiz yok.
Evet.
Bizi kandırıyor.
Wow. Aa, ne yapıyorsun?
Bebe yağı şart.
Bebe yağı, bebe pudrası olabilir. Saç kremi olabilir. Aa, şampuan değil.
Şampuan, saç kremi, başka neler konuluyordu arkadaşlar? Unuttum desem bana kızar mısınız?
Ben de. Ben de unuttum arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu.
Geçenlerde ben bir altın renkli bir şey almıştım. Yeni daha.
Ne? Onu geri bıraktık.
Evet. Aa, 5 dolardı ve geri bıraktık.
Evet.
Altın tozunu.
Elini dibe doğru batırır mısın?
Korkuyorum çünkü tutkalım yok. Yani katı olur diye korkuyorum.
Wow. <gasps>
Eski günlere gittim. Şu anda İzmit'teki o evimizde yine böyle bir mermer'ın
Mermer ada.
üzerinde.
Slime yapıyoruz.
Çocuklarım yanımda, canım arkadaşlarım karşımda. Çok özledim arkadaşlar. Evet, Türkiye'yi çok özledim.
Gurbetteyik arkadaşlar. Gurbetteyik.
Gurbette ilk slime'ım.
Evet. <laughs> Wow.
Evet, biraz daha ilgiye ihtiyacı var. Aynı benim gibi arkadaşlar.
Evet.
Benim de sizin ilginize ihtiyacım var. O yüzden hadi bakalım pamuk eller yorumlara canlarım, canım arkadaşlarım.
Ben olsam onu alır şöyle bir suya batırır çıkartırım.
Hadi yapalım Buse, deneyelim. Hop. Buz gibi oldu. İstediğim gibi olmadı.
Ne istiyorsun?
Bir şeyler eksik.
Gül abla iki malzemeyle yaptın. Ne eksik sayayım mı sana? Milyon tane şey eksik. Sadece iki malzeme kullandın. Acaba ne eksik? Bir düşünelim hadi.
Her şey eksik.
Hiçbir şey yok ki içinde. Demez mi? Bir şey eksik. Bu zamana kadar yaptığımız en iyi iki malzemeli slime. Çok başarılı.
Çok beğendim.
Diğerinin suçu ne? Diğeri öyle atıldı kenara.
Diğerinin de ilgiye ihtiyacı var. Evet, hadi bakalım. Of, tabii ki köpük ya. Köpük.
Köpük bambaşka ya.
O zaman biraz önce yapmış olduğum şu iki malzemeli slime'ı tamir etmek için birazcık köpük kullanacağım. Emin değilim.
Emin olma bence de.
Köpük olunca da böyle bu yapışıyor işte.
Onu da bir sokup çıkarman lazım.
Çok güzel, çok güzel ama bak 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 bak. Hop, tereyağı.
Evet, hemen ne yapalım biliyor musun?
Çok güzel oldu.
Kıyaslayalım. Ses olarak hangisi?
Hemen geldik.
Of, tabii ki de köpüklü. Uzama. <laughs> Tabii ki de köpüklü.
What?
<laughs> Çok. Uzama. Elimize alalım.
Dur, yapışma diyelim.
Elimize alalım. Şöyle bir güzel mıncıklayalım ve yapışma oranı. Evet. iki malzemeli. 3 soru sorduk ve kazanan 2-1 köpüklü oldu. Yuhuu!
Kopma.
Gül abla uzamaktan bahsettik. Uzamayla kopma neredeyse aynı şey. Biri pıt diye kalkarken biri uzuyorken
Bundan bahsediyordum. Kopmayla o zaman nasıl aynı olabilir ki? Bak bak. Uzama, kopma.
İkisi nasıl aynı şey olabilir ki?
<laughs> Arkadaşlar 2-1 köpüklü kazandı. Tebrik ediyoruz köpüklüyü. Ve bir sonraki slime videoları için lütfen bize fikir verin, öneri verin. Geri döndük arkadaşlar.
Ve bu tarifleri not alın arkadaşlar. Hangisini canınız çektiyse, hangisini beğendiyseniz onu yapın. Buna da çok fazla malzeme kullanmadık şimdi bu doğruya doğru yani. Çok az, çok az masrafla.
Doğruya doğru. Ne eksik acaba bir düşünelim. <laughs> Haydi o zaman kapanış seremonisi olmadan olmaz. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk ve eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.